Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar. Bugün sürpriz nokta yapacağız. Ama hile murda yok arkadaşlar. Yürüyüp e, hediyeleri kazanacağız. Bakalım e, Turkcell'in verdiği hediyeler e, yürümeye değer mi, değmez mi? Onu hep birlikte göreceğiz. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın ve like atın. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, biraz yürüdüm e, ve Necip Fazıl Kısakürek kütüphanesine geldim arkadaşlar. Bakalım e, sürpriz e, nokta en yakın en yakın e, bize e, en yakın e, kaç kilometre arkadaşlar, bunu öğreneceğiz. Hemen oyna diyoruz. Sesim iyi gelmeyebilir arkadaşlar. Hemen G P R S'i açalım. Sesim iyi gelmeyebilir arkadaşlar. E, çünkü e, ağzımda maske var. Ağzımda değil de yani maske takılı. Onun için e, sesim iyi gelmeyebilir. Bakalım e, bize en yakın yer neresi arkadaşlar? Şimdi evet. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, bize en yakın yer iki kilometre uzağımızda arkadaşlar. Bakalım oraya yetişebileceğiz mi? Evet. Bakın. Oraya kadar yürüyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir dönüp şuradakileri alıp e, alabildiğim yere kadar hediyeleri alacağım. Bakalım hediyelerimiz neler? Yürüyorum arkadaşlar şu anda. Tabi evden çıktım. Necip Fazıl Kısakürek e, kütüphanesine kadar yürüdüm. Daha bir kilometre daha yürüyeceğim arkadaşlar. Bakalım hediye, hediyeler neler arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Sütçü İmam, Kahramanmaraş Sütçü İmam. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bakalım. Tabii iki kilometre uzakta arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Oraya varınca e, bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk sürpriz noktaya geldik. Üzerine tıkladık ve girdik. İzle kazan diyor. Tıkladık. Evet arkadaşlar, ilk sürpriz noktamızı bulduk. Reklamı izledik. Bakalım ne verecek. Tamam diyelim. <clears throat> Evet. Reklamı bir tane daha izleyeceğiz arkadaşlar. E, vermedi hediyeyi. Bakalım bir daha izleyeceğiz. Bakalım verecek mi hediyemizi? Sürpriz noktada. Evet arkadaşlar, ilk sürpriz noktamızı yaptık. Bakalım ne verecek? Tamam dedik. Evet arkadaşlar. Ee, biraz bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, pek bir şey vermedi. Allah Allah. Çıktık. <clears throat> İzle kazan. Evet bakalım. Reklam izleyeceğiz. Yine vermezse Turkcell'e dava edeceğim. Evet arkadaşlar. Maalesef hediyemizi vermedi arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Hediyemizi vermedi. Yapacak hiçbir şey yok. Turkcell. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Şu anda sürpriz noktanın olduğu yerdeyim. Yalnız hediyemi vermedi. Bakın izle kazan dedim. Tri, Tri yolun reklamı çıktı. Ama hediyemi vermedi.
Evet. Gözünüzün önünüzde yapmak isterdim de tren, e, reklam, reklam çıktığı için şarkıdan telif yerim diye gösteremiyorum ama sürpriz nokta hediyemi vermedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir daha deneyeceğim. Vermezse e, vermezse arkadaşlar e, Turkcell'e güvenim kalmayacak arkadaşlar. Bir daha deniyorum bakın. Evet arkadaşlar. Son kez bir daha deniyorum. Bakalım verecek mi vermeyecek mi? Tamam dedik. Evet arkadaşlar. Hele şükür verdi. üç kere izledim anca verdi arkadaşlar. Bakalım ne vermiş. Evet. Evet arkadaşlar, sürpriz nokta kampanyasından kazandığınız B I P'ten her yöne beş yüz dakika vermiş arkadaşlar. Şimdi ikinci noktamıza gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Evet. Ulu Cami'nin altında, sağında, solunda var arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Bir tanesini yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Bakın sekiz, sekiz büyük. dokuz ve on arkadaşlar. Bakalım ee, nasıl hediyeler bizi bekleyecek. Ee, evet arkadaşlar. Ee, üçüncü sürpriz kazan. Şu anda konuşamıyorum çünkü çarşıdayım. Onun için e, herkes dikkatlice bana bakıyor. Bunlar deli mi? Ne mi? Deli mi? Deli mi? Kendi kendine başına konuştu diyor. Evet arkadaşlar, üçüncü sürpriz noktamız. Bakalım ne verecek. Birinde dakika verdi. Birinde de iki günlük iki gigabayt internet verdi. Bakalım bugün ne verecek.
Evet arkadaşlar, üç, üçüncü hediyemiz ne olacak acaba? Evet. Evet. Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. iki yüz elli dakika geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, e, dördüncü e, sürpriz noktaya yüz seksen sekiz metre var arkadaşlar. Yürüyüp almaya çalışacağız. Herkes bana bakıyor şu anda. Neyse. Evet. Ay. Evet. Dördüncü sürpriz nokta arkadaşlar. Bakalım ne verecek. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, dördüncü sürpriz nokta hediye vermedi arkadaşlar. Şimdi beşinciye gidiyoruz. Bakalım. Evet.
Ha, çarşıya doğru gelsene.
Ay, beş mi altı mı bakalım, göreceğiz. Verecek mi? Vermeyecek mi? dörtte vermedi. Bakalım beşte verecek mi? Evet arkadaşlar. Ee, günlük limite ulaştığımdan dolayı e, sürpriz nokta hediye vermiyor arkadaşlar. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Kanalıma abone ol ve bildirimleri aç.